Gel. Gel. Gelin gelin.
Selam herkese, hoş geldiniz arkadaşlar. Rüzgardan sesim çok kötü geliyor olabilir. Şu an Karadeniz sahili, Samsun'dayım. Terme'de. Oranın uçlu bucaksız şöyle sahil görüntüsüyle canlı yayın yapmak istedim. Şöyle hafta sonu en azından herkese bir deniz havası aldırmak istedim. Selam voleybol. Okuyorum tabii ki. Selam herkese, selam. Size özel çizme giydim. Dalgalarla ayağım ıslanmasın diye. Selamlar Lisa, hoş geldin. Ha, burada ben size durun inekleri de göstereyim. Burada da bir ineklerimiz var bak. Bizim ineklerimiz değil tabii ki de. Denizin kenarında otlanıyorlar. Şuradaki amca dayı da büyük ihtimalle <laughs> ineklerin başında. Onlara bakıyor. Şurası zaten çamlık. Bu çamlığın olduğu bölgede. Tam böyle denize sıfırda kumsal var. Mis gibi. Burası çok güzel arkadaşlar ya. Her geldiğimde nefes alıyorum. Her geldiğimde böyle temiz oksijen, mis gibi. Yani istiyorum ki inşallah sizin de yol düşerse uğrayın yani. Bu Samsun Terme Akçay sahili. Mükemmel doğası var.
Dalgalar bakın şöyle oymuş buraları birazcık. Kumları. Oyukluklar oluşmuş. Samsun Terme Akçay sahili. Volkan Bey. Organik deniz. Gerçekten organik. Niye organik diyeceksiniz? Şu deniz kabukları var ya, inanılmaz çok var burada. Yani Akdeniz sahillerinde de var ama maalesef insanlar e, çoğaldığı için orada toplanıyor haliyle. Ve ben de açıkçası burada da toplayacağım birazdan. Ya, kalmıyor haliyle yani meşhur olan sahillerde. Burası biraz daha insanoğlu hani bilmediği için gelmiyor. Meşhur da olmadığı için burada bütün bu güzel taşlar, kabuklar bize kalıyor. Biz de topluyoruz açıkçası. Ben de evin bahçesini süslüyoruz. Saksıların, çiçeklerin etrafını kullanmak için. Teşekkür ederiz Volkan Bey. Hakikaten Karadeniz yolunuz düşerse yani buralara bir gelin. Ha, derinliği de yok bu arada yani. Ben mesela yazın geldiğimde giriyorum. Hani girdiğim zaman şöyle söyleyeyim size. Şuralar falan var ya, daha henüz dizi geçmemiş oluyor. Şöyle biraz daha gidiyorsunuz daha boyda. Yani şöyle biraz daha gidiyorsunuz belki biraz daha göğsünüze kadar gelir. Daha biraz daha yani şuraya kadar falan hani yüzme bilmeyen insan için ideal yerler. Şurası tam dalganın geldiği yer. Ondan sonrası tabii ki yüzme bilenler için. Sivas da güzel canım. Memleketimizin her yeri güzel. Ama kabul edelim denizin olduğu yerler biraz daha hani sahil kesimleri herhalde daha çok tercih ediliyor ülkemizde. Dolayısıyla daha bir gelişmişlik oluyor. İnsanlar dolayısıyla daha çok tercih ediyor. Herhalde denize girerim mantığıyla. Keşke her yerde denizi görebilen illerimiz olsa ama o da çok zor maalesef. Ama sahil deniz kenarı olan yerler ayrı bir havası oluyor. Yani güzel oluyor. Şu denizin dalgasının sesi bile insanı mutlu ediyor, huzurlu buluyorsun. Strese girdiğiniz an insan gelip burada dalganın sesine doyamıyor. Bu da köpek. Bizim köpeğimiz. Daha doğrusu Paşa'nın köpeği de arada bir geliyor işte bize de. Adı Paşa. Gerçekten paşa gibi yani. Öyle asil ki.
Paşa çok cool'dur. Hiç kimseyi dinlemez. Kafasına göre gezer öyle. Ama seni de güzel korur. <laughs> Bayılıyorum bu dalgayla oynamaya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kız. Gel çabuk hadi bakayım. Oo, gel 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 gel. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, bana müsaade. Ben şimdi biraz deniz kabuğu toplayacağım müsaadenizle. Poşetimle geldim hatta. Hatta ileride de deniz yosunları var. Deniz yosunları toplayacağım. Şöyle şöyle bir beş sekiz tane aldım. Şimdi de bunlardan toplayacağım. Bana müsaade. Ben de biraz deniz yosunu toplamak istiyorum. Malum cilde falan çok faydası olduğu için güzellik ürünlerinde kullanacağım. O yüzden herkese iyi hafta sonları diliyorum. Her şey gönlünüzce güzel olsun. Mutlu hafta sonları. Herkese hoşça kalın.